Sevgili seyirciler, Ankara'daki patlamalarda ölü sayısının bugün 20'ye yükselmesi üzüntüleri bir kat daha arttırdı. Arkadaşımız Osman Terkan da 4 gün önceki olayın yankılarını almak üzere bugün sokaktaydı ve bakın mikrofon uzatılarak Ostim nedir ve nerededir diye sorulanlar ne cevaplar verdiler.
Ostim neredeydi efendim Ostim? Bir olay oldu Ostim'de.
Bilmiyorum ki.
Ostim. Duydunuz mu Ostim?
Duymadım.
İnan bilmiyorum.
Hiç duymadınız mı Ostim'i?
Duymadım.
Ostim bir şey hatırlatıyor mu size?
Hayır.
Hatırlatmıyor.
Hiçbir bilgim yok.
Hiç duydunuz mu daha önce Ostim?
Hayır. Hayır.
Ostim biliyor musunuz?
Biliyorum, Ankara'daki patlama.
Patlamanın olduğu yer Ostim.
Evet, patlama oldu.
Nerede Ostim?
Ankara'da.
Ostim Ankara'da bir sanayi sitesi.
Evet, Türkiye geçtiğimiz hafta bir felaketi daha yaşadı. Acı haber Ankara'dan geldi. Ankara'daki Orta Doğu Sanayi ve Ticaret Merkezi'nde iki ayrı adreste patlama yaşandı ve bu patlamalar sonunda ne yazık ki 20 kişi hayatını kaybetti. İşte biz de sokağa çıktık ve patlamaların adresini sormaya karar verdik. Yani bugün vatandaşa Orta Doğu Sanayi ve Ticaret Merkezi yani Ostim'i soracağız. Ostim.
Bir yürüyüş mü yani, herhangi bir
eylem gibi bir şey
eylem gibi. Geçen haberlerde izledim ama az izledim yani.
Peki bir patlama olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Nerede oldu o patlama?
Yerini hatırlamıyorum ama büyük bir patlama oldu.
Ankara'da.
Evet, Ankara'da.
Ankara'da. Ostim.
Ostim. Bir örgüt ismi mi? Yani bir Yani bir yapılandırma ismi mi?
örgüt. Ostim, hani geçen hafta bir patlama olmuştu bir yerde. Hatırlıyor musunuz?
Patlama. Yani Türkiye'de mi?
Türkiye'de geçen hafta bir olay oldu. Büyük bir olay.
Büyük bir olay. O patlama matlama olaysı vardı galiba. Böyle bir şey vardı.
Nerede patlama oldu?
Onu bak şimdi hafızamda hatırlamıyorum. Bak diyorum ya, yani bir hatırlamama.
Yani o patlama neredeydi? Hangi ildeydi?
Hani onu ben hatırlamıyorum işte.
Ostim'i biliyor musunuz, Ostim'i?
Ostim bu alışveriş merkezi mi?
Nerede efendim?
E5 üzerinde var. Karşıda, Kadıköy yakasında.
Kadıköy yakasında. Ostim'i soruyoruz, Ostim. Biliyor musunuz Ostim?
Ostim'i bilmiyorum, ben yabancıyım.
Hiç duydunuz mu peki Ostim?
Duydum.
Nerede Ostim?
Burada.
İstanbul'da.
Evet.
Ne Ostim?
Ostim alışveriş merkezi mi? Alışveriş merkezi. Yani iş yerlerinin olduğu yer.
Ostim bu iki telli tarafında sanayi sitelerinden birisi miydi acaba?
Ostim nerede efendim?
Ankara'da Ostim, Yeni Mahalle'de.
Ostim'i soruyoruz. Ostim.
Ostim Ankara'da bir sanayi çarşısı. İşte geçen bir patlama oldu.
Patlama oldu Ostim.
Ostim Ankara'da olan yerimi söylüyorsun.
Bir olay oldu Ostim'de.
Patlama oldu yer, olay.
Neredeydi?
Yer olarak bilmiyorum.
Ankara'da değil mi?
Ankara'da.
Ostim.
Bomba patlayan yer.
Bomba. Nerede patlamış efendim?
Bu Ankara'da patlamıştı.
Ankara'da patlamış. Ostim nerede efendim? Ostim.
Ankara'da.
Ankara'da. Ne olmuş?
Sanayi çarşısı.
Biliyor musunuz Ostim'i?
Yok, bilmiyorum başka.
Ostim'de bir olay oldu bu hafta.
Ostim'i biliyorum. Olay oldu ama haberim yok.
Nerede Ostim biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyoruz.
Ostim bu şeyde Hüsnü Mübarek'in olduğu yeri mi diyorsunuz? Orada karışıklık oldu ya orada.
Ostim.
Ostim. Orası olacak herhalde tahminim.
Neresi Ostim?
Mısır'ın başkenti mi?
Mısır'ın başkenti. Peki bir patlama oldu.
Evet.
Türkiye'de. Haberiniz var mı ondan?
Ne zaman?
Ostim'i soruyoruz. Ostim.
Ostim.
Neredeydi Ostim?
Ostim şu anda şeyde olması lazım.
Nerede efendim?
Nişantaşı.
Nişantaşı. Ne olduğunu biliyor musunuz Ostim'i? Duydunuz mu?
Pazar yeri.
Ostim'i biliyor musunuz? Ostim.
Valla Ostim'i bilmiyorum güzel kardeşim. Ben Siirtliyim.
Peki geçen hafta Ostim'de bir olay oldu.
Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Ne oldu?
Valla orada bir olay oldu. Televizyondan dinledik.
Ne olayıydı o?
Vallahi ben de bir şey anlayamadım abi. Yani biz televizyonda dinledik.
Nerede peki Ostim biliyor musunuz?
Vallahi ben Siirtliyim. Ben buralı değilim. Abime söyleyeyim. Ben Siirtliyim. Buralı değilim. Ostim'in nereden olduğunu da bilmiyorum.